Mor Günlük YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün misafir ve davet sofralarınıza yakışacak kuşbaşı etli bostan kebabı tarifimiz var. Bostan kebabını bir de bu tarifle deneyin. Patlıcanın en çok yakıştığı, kesinlikle lezzetine memnun kalacağınız mükemmel bir ana yemek tarifidir. Evde birkaç patlıcan ve birazcık kuşbaşı etiniz varsa mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Yiyenlerden tam not alan bu nefis ana yemeği hadi buyurun hazırlamaya başlayalım. Yemeğimiz için 3 adet bostan patlıcan kullanacağım. Patlıcanların sap kısımlarını keserek çıkartıyorum. Çok büyük değil patlıcanlarımız, orta boyutta. Yani böyle aşırı büyük bir patlıcan kullanmıyoruz. Patlıcanların kabuklarını alacalı bir şekilde soyarak hazırlayalım. Ben birkaç tane de patates kullanacağım. Yani patlıcan sevmeyenler patates ile de hazırlayabilir. Benim çocuklarım patlıcan yemediği için ben onlar için biraz da patatesli olarak hazırlıyorum. Aslında bu yemek şöyle alternatifli bir yemek oluyor. Patlıcan sevmeyenler için patatesli olarak da hazırlayabiliyorsunuz. Aynı tepside iki çeşit yemek hazırlıyoruz aslında. Patlıcanları tam ortadan ikiye bölerek hazırlıyorum. Özellikle davet sofralarınıza yakışacağını düşündüğüm güzel bir yemek tarifidir. Patatesleri de yine aynı şekilde ikiye bölüyorum. Patates olarak da çok küçük olmayacak. Yani patlıcanların boyutuna yakın patatesler seçiyorum. Patatesleri de bu şekilde biraz uzun olmasına özen gösteriyorum. Hem kayık şeklinde güzel oluyor hem de çanak gibi hazırlayacağımız için oyması da kolay oluyor. Patateslerin alt kısmını da düzelttim ki tepside düzgünce dursun. Önce patlıcanlarımıza bir bıçak yardımı ile bu şekilde kesiyorum. Hem daha çabuk pişsin hem de aralarına sos güzelce girsin istiyorum. Patlıcanların içini oymayacağız arkadaşlar. Oyarak hazırlamıyorum. Ziyan olmaması için bu şekilde yapıyorum. Tabii ki birazcık oyarak da fırınlayabilirsiniz. Hiç fark etmez. Evet, patlıcanlarımızın hepsini hazırladık. Patateslerimizin iç kısmını da bir yemek kaşığı yardımıyla bu şekilde oyarak çıkartıyorum. Bu içinden çıkardığımız patatesleri de kesinlikle atmıyoruz. Birazcık baharatlayıp yağlayıp küçük bir tepsiye koyup fırınlayacağız. Harika bir şekilde patates kızartması olarak pişiyor. Bakın bu şekilde patates çanaklarımızı oluşturuyoruz. Zaten çok kolay bir şekilde oyulacaktır. Bir kaşık yardımıyla hemen çabucak oluyor. Evet, bu çıkardığım patatesleri de küçük bir tepsinin içerisine alıp tekrar fırını çalıştırdığım zaman fırınlayacağım. Sebzelerimizi lezzetlendirmek için şöyle 3-4 yemek kaşığı kadar zeytinyağını küçük bir kasenin içerisine alıyorum. İçerisine 1-2 diş sarımsak eziyorum.
1 çay kaşığı kırmızı toz biber, 1 çay kaşığı dolusu tuz, yine 1 çay kaşığından az olacak şekilde karabiber ekledim. Şöyle harcımızı güzelce bir karıştırıyorum. Bu sos patlıcan ve patateslerimize bambaşka bir lezzet verecektir. O yavanlığını alacak ve harika bir tadı oluyor gerçekten. Hem de çok güzel bir şekilde pişiyor. Kuru kuru olmuyor yemeğimiz. Patatesleri ve patlıcanları tepsimizin içerisine bu şekilde yerleştirelim. Hazırladığımız baharatlı ve yağlı karışımı sebzelerin üzerine güzelce sürelim. Hem içerisindeki sarımsak sayesinde hem de baharatlarla sebzelerimiz çok lezzetli oluyor. Fırça ile de her tarafına güzelce bu şekilde sürüyorum. Ve önceden ısıtılmış 200 derece fırında patateslerimiz ve özellikle patlıcanlarımız yumuşayana kadar fırınlıyoruz. Kontrollü bir şekilde pişiriyoruz. Yemeğimizin iç dolgusu için uygun bir tava veya tencerenin içerisine 3-4 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekledim. Bu arada sebzelerimizi de bu şekilde doğrayarak hazırladım. Soğan, kırmızı biber, yeşil biber ve kuşbaşı etimiz hazır. Küçük kuşbaşı olarak doğradığımız etleri kızgın tavanın içerisine alıyoruz. Ben et olarak kuzu eti kullandığım için düdüklü tencerede pişirmeyeceğim bugün. Normal tencerenin içerisinde pişiriyoruz. Ama eğer dana etiyle hazırlıyorsanız kesinlikle düdüklü tencerede etleriniz yumuşayana kadar pişirmeniz, yani ön pişirme yapmanız gerekiyor. Etlerimizi bu şekilde kendi suyunu bırakıp tekrar çekene kadar, yani etlerimiz yumuşacık olana kadar kısık ateşte yaklaşık yarım saat kadar pişirdim. Bu aşamada isterseniz düdüklü tencerede kullanabilirsiniz. Pişirdiğimiz etlerin üzerine bir adet büyük boy kuru soğanı yemeklik olarak doğrayarak ekledim. Soğanların hafif diriliği gidene kadar kavuruyoruz. Şimdi yemeğimizin lezzetini arttıracak olan malzemeyi ekleyelim. İçerisine bir yemek kaşığı tereyağı ekleyelim. İçerisine doğradığımız kırmızı biberleri ve yeşil biberlerini ekleyelim. 2 adet yemeklik olarak doğradığım domatesi de içerisine ilave ediyorum. Şöyle bir karıştırıyorum.
Domatesleri ve biberleri pişene kadar yemeğimizi birazcık daha pişiriyoruz. Ben bugün yemeğimizi kuşbaşı etiyle hazırladım ama siz isterseniz kıyma ile de hazırlayabilirsiniz. Hem hazırlama süresi daha çabuk olur ve daha çabuk pişer. Bakın biberlerimiz, domateslerimiz harika bir şekilde pişti. Ve içerisine baharatlarını ekleyelim. Tuz, pul biber, kırmızı toz biber ve karabiber ekliyorum. Ve çok az su ilave ediyorum. Yarım çay bardağı kadar suyunu da ekledim. Şöyle bir taşım kaynatıyoruz ve artık ocaktan alacağız. İç harcımız gerçekten çok lezzetli oldu. Bu tür et yemeklerini hazırlarken içerisine mutlaka tereyağı eklemenizi tavsiye ederim. Lezzetini kat be kat arttırıyor. Evet, iç harcımız pişti. Bu arada patlıcanlarımız ve patateslerimiz de güzelce fırınlandı. Bakın yumuşacık pişti diyebilirim patlıcanlar. Patateslerin de zaten pişmeme gibi bir şansı yok. Bir kaşık yardımıyla bu şekilde içerisinde çukurluklar oluşturuyorum bastırarak. Yani bir çanak şeklini veriyoruz tıpkı patateslerde olduğu gibi. Özellikle ben patlıcanların iç kısmını oymadan fırınladım. Tabii ki oyarak da fırınlayabilirsiniz. İçi daha çok malzeme alacaktır bu sayede. Kavurduğumuz etleri bu şekilde patates ve patlıcan çanaklarının içerisine dolduruyorum. Siz bu yemeği hazırlarken önce etini pişirin. Daha sonra patlıcan ve patatesler zaten çabucak pişiyor. Hem fırınınızda soğumadan bu şekilde içerisine doldurup tekrar fırınlayabilirsiniz. Ama mutlaka önce etini pişirin. Eti hazır olsun. Daha sonra patlıcanları hazırlama işlemine geçin. Yemeğimizi bu şekilde tepsiye yerleştirdik. Daha sonra üzerine dökmek için salçalı suyunu hazırlayalım. 1 yemek kaşığı domates salçasının içerisine 2 su bardağı su koyacağız. 2 su bardağı su ile açıyoruz. İçerisinde salça topakları kalmayana kadar iyice çırpalım. Ben 2 su bardağı suyun tamamını koydum. Tam geliyor arkadaşlar. Salçalı suyu bu şekilde yemeğimizin üzerine ve tepsimizin tabanına döküyorum. Hatta suyun içerisine birazcık da yağ ekleyebilirsiniz. Ama ben çok fazla yağlı olmaması için yağ fazla kullanmadım. Son olarak şöyle üzerine birer parça kaşar peyniri koyuyorum. Ve yemeğimizi 200 derecelik fırında üzerindeki kaşar peynirleri eriyene kadar, böyle hafif pembeleşene kadar tekrar fırınlayacağız.
Evet, yemeğimiz fırından çıktı. Nefis bir şekilde pişti. Zaten görüyorsunuz üzeri güzelce kızardı. Benim fırınımda yaklaşık 20-25 dakika gibi bir sürede ama fırınımın en alt rafında pişirdim. Üst rafına koyarsanız kaşar peyniri çok çabuk yanar. O yüzden fırının alt rafında pişirdim. Şöyle hemen tabağıma koyuyorum. Suyundan da birazcık gezdirelim. Gördüğünüz gibi hem patates ile hem de patlıcan ile hazırlanabilen nefis bir ana yemek tarifidir. Şöyle bir tane de patatesinden koymak istiyorum. Tabii ki yanına Türk mutfağının olmazsa olmazı pirinç pilavı koyuyoruz. Evet arkadaşlar, bir tarifimizin daha sonuna geldik. Videomu buraya kadar izlediyseniz abone olmayı, beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın lütfen. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin.